Herkese merhaba. Yeni bir videoda yine beraberiz. Bu videomuzda bu kabarık güzel modeli nasıl yapıldığını anlatmaya çalışacağım sizlere. Modelimiz hem güzel görünüyor arkadaşlar hem de o kadar basit ki şimdi yaptığımızda göreceksiniz. Ee, arkası bu şekilde. Ön tarafı da bu şekilde. Hem yetişkin hem e, bebek örgülerinde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi yapılışı çok basit. Dilerseniz hemen yapılışımıza başlayalım. Şimdi ilmeklerimizi attık. İlmeklerimizi attıktan sonra arkadaşlar ilk iki ilmeğimizi düz olarak öreceğiz. Sıradaki iki ilmeğimizi ters öreceğiz. iki ilmek düz öreceğiz. iki ilmek ters öreceğiz. iki ilmek düz, iki ters, iki düz. Şimdi örgünün ikinci sırasına geçtik. Burası örgünün ön yüzü olacak arkadaşlar. Sıradaki iki tane ilmeği ters olarak örüyoruz. Aslında e, lastik gibi yapıldığı zaman bunların düz olması lazım. Ama şimdi bunları da ters öreceğim. Şimdi bu son ördüğüm iki tane ilmeği tekrar bu şişime aldım. Şu ipimi bakın şu aradan geçirdim. Şimdi tekrar bu ilmeklerimi buraya aldım. iki ilmek ters. Bu ters olan ilmekler modelin arasındaki ilmekler arkadaşlar. Şimdi bakın burada düz olarak görünen ilmekler var ya. Şimdi bunları yine ters olarak ördüm. Diğer şişime geçirdim. Bunu böyle şöyle bir tur dolaştırdım. Tekrar bu ikisini bu şişime aldım. Ters ilmekle devam ediyorum. iki ters. Bu iki ters ilmek aradaki. Şimdi bakın burası model kuracağımız yer. İki ters ilmeği ördük. Diğer şişimizi geçirdik. Şöyle bir tur çevirdik. Bunları tekrar bu şişime aldım. Bu iki ilmeğimi de ters olarak ördüm.
Örgünün arka yüzündeyiz. Biraz önce arka sırada ne yaptıysak aynı işlemi yapıyoruz. iki ilmek düz, iki ilmek ters, iki ilmek düz, iki ilmek ters, iki ilmek düz, iki ilmek ters, iki ilmek düz. Ve örgünün ön yüzüne geldiğim burada da yine aynı işlemi yapıyoruz. Ne yaptık? iki ilmek tersle başlıyoruz. Burası model kurduğumuz yer. Yine iki ilmek ters. Bunları tekrar diğer şişe geçirip ipimi şöyle bakın bu tarafa attım. Tekrar bunları bu tarafa geçirdim. Aradaki iki ilmek ters. Burası model kısmı. İlmekleri ters örüyorum. Tekrar diğer şişimi geçirdim. İpliğimi şöyle çevirdim. Bu aradaki ilmeklerim, model kurduğumuz yer, iki ilmek ters aldım bu tarafa. İpimi şöyle aradan çevirdim. Bu kalan iki ilmeğimi de ters olarak ördüm. Bu kadar. Arka tarafta yine iki düz iki ters lastik örüyoruz arkadaşlar. Sadece ön tarafta modelimizi kuruyoruz. Modelimizin yapılışı bu kadar basit ve modelimiz de gayet bakın güzel duruyor arkadaşlar. Yapıldığı zaman siz de göreceksiniz. Yapan herkese kolay gelsin. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.